Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dersimiz İngilizce. Konumuz Games and Hobby konusu. Barın yani tatilde izlemeniz dileğiyle barın gülen suratta koydum. O zaman dersimize başlayalım mı? Başlayalım. İnşallah tatilde eğlenmişsinizdir. Bir tane videom yüklenmedi olsun. Evet. Şimdi bunların anlamlarını söyleyeceğiz. Yani anlamlarını yazacağız. İlk başta şundan başlayalım. Play hopscotch. Play hopscotch. Seksek oynamak. Seksek oynamak. Ride a horse. Ata binmek. Ata binmek. Ata biniyorsun. Play dodgeball. Yakar top oynamak. Skip rope. İp atlamak. Play Chinese Whispers. Kulaktan kulağa kulağa oynamak. Play table tennis. Masa tenisi oynamak. Take photos. Fotoğraf çekmek. Bugün günlerden cuma. <laughs> Go fishing. Balık tutmak. Teyzem işe gidecekken yollar çok buz olduğu için teyzem işe gidemedi. Ride a bike. Bisiklet sürmek. Blind man's bluff. Körebe oynamak. Hide and seek. Saklambaç oynamak. Camping. Bu arada ben bazılarını yanlış yazmış olabilirim. Camping bir hobidir. Camping, kamp yapmak, kamp yapmak. Origami, origami, origami veya kağıt katlama sanatı da denilebilir. Kameradan kontrol edeceğim. Buraya camping de ekleyebiliriz. Camping söylediğim için buraya ekleme ihtiyacı şu anlık duymuyorum.
Kahverengi kalem alacağım. The roller skating, paten yapmak. The roller ice skating deseydi buzda paten yapmak olacaktı. Climb mountains, dağ tırmanmak. Go hiking, doğa yürüyüşü yapmak. Ne? Çıkmak daha doğrusu. Şimdi sorulara geçtik. Aşağıdakilerden hangisi farklıdır? Bakalım. Hiking, climb mountains. Bu bir hobidir. Play chess, do roller skiing. Bu bir oyun ve hobidir. Hangman, Blind Man's Buff. Bu bir oyun ve hobidir. Pardon. Bu bir oyun ve oyundur. Go hiking, do roller skiing. Şurasını düzeltiyoruz. Bu bir hobidir. Bunlardan hangisi farklı? Hemen eleyelim şıklarımızı. <clears throat> Oyun ve bak hobi. Oyun ve hobi. Oyun, hobi. Bu elendi, bu elendi, bu elendi. Farklı olan bu. Hangisi doğrudur? Blind Man's Buff, körebe. Hide and seek, saklambaç. Go hiking, dağa tırmanmak. Climb mountains, doğa yürüyüşü. Bunlardan hangisi doğrudur diyor. Bunlardan doğru olan, ben size şaşırtma yapmak istedim. Şaşırtmam da bu iki şıkkın doğru olmasıdır.
Şimdi bunlar ne olacak? Bu dağa tırmanmak değil, doğa yürüyüşü. Bu dağa tırmanmak, bu doğa yürüyüşü değil. Bu. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi eşleştirme doğrudur? Bu go hiking, do roller skating. Bunların ikisi de hobi. Play chess, hiking. Bunların oyun, hobi. Yanlış. Play the games. Play the games. Yanlış. Chess, play chess. Yanlış. Cevap A şıkkı olacak. Kanalıma, videoma, videoma kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.